Evet, bu videomuzda bunun tam olarak adını bilemiyorum. Tek tığıyla örülen bir şekildir, toparlama şeklidir. Kaydırma gibi, kenar gitme gibi düşünün. Bu da nelerde kullanılır? Şu an anlatacağım şeyden bahsediyorum. Atkı ördünüz, kenarı hafif potlaştı ve kenarının güzel durmasını istiyorsunuz. Oyalı durmasını istiyorsunuz. Ya da patik ördünüz, kenarını şık ve güzel bir görüntü olsun istiyorsunuz. Yarım kalmış gibi görünen örgüleri süs olarak tamamlamak ve kenarını gitmek için kullanılan bir yöntemdir. Adını ben kendimce söylüyorum. Ters örgü diyebilirim. Ama başka bir adı varsa bilemiyorum. Zincirin üzerine bu şekilde göstereceğim. Ama sizlerin nerelerde kullanmanız gerektiğini de açıklamış olayım, böylece açıklamış oldum. Şimdi ters örgü nedir? Tığıyla. Ters örgü şudur. Tığımızda bir tane ilmek var. Yandaki zincir ya da örgünüzün kenarına gideceğiniz her neyse onun üzerine bu şekilde batıyorsunuz. Burada yapmanız gereken püf nokta her zaman diğer örgülerimizde tığımızdaki ilmeklerimiz biraz daha sıkıdır. Burada pay bırakmanız gerekiyor. Çünkü pay bırakmazsanız döndüremezsiniz. Döndürmek için şu kısımlarda biraz pay bırakıyoruz. İki tane ilmeğim var. Tığımı döndürüyorum. Bir tur attırıyorum ve ipi alıyorum. Tığımdaki iki ilmekten geçiriyorum. Bakın şöyle bir görüntüm oldu. Şimdi aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. Bu kısmı gevşek bırakıyoruz. Çünkü tur attırmamız için ilmeğimizin gevşek olması gerekiyor biraz. Hemen istediğimiz kadarlık bir payı geçtikten sonra kenarına batıyoruz yapacağımız neyin üzerine yapıyorsak. Alıyoruz ilmeğimizi. Biraz bol bırakıyoruz. Tığımızı döndürerek bir tur attırıyoruz. Burgu yapıyoruz bir kere ve ipi bu iki ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Şimdi bunu yaptıkça çıkacak bir örnek. İlk başta görünmüyor ama devam ettikçe çok hoş bir şey çıkacak. Biraz bol bırakıyorum. Zincire batıyorum.
Çektim. Bir tur döndürdüm ve içinden aldım. Bakın, ördüğünüz şeyin kenarında böyle hoş güzel bir oya şeklinde geçmiş oluyorsunuz ve güzel bir toparlama oluyor. Hemen bir tane daha yapıyorum. Bir tur attırdım. İçinden geçirdim. Batıyorum. Herhangi bir şekilde tığımın üzerini almıyorum. Dikkat ederseniz. Sadece kendinden bir ilmek var. Zincire batıyorum. Alıyorum. Bir tur attırıyorum. Döndürerek tığımı içinden geçiriyorum. Ve şu görüntüm oluşmuş oldu. Seri bir şekilde birkaç tane yapalım. Bir tur döndürüyorum. İçinden iki tane ilmeğimin geçiriyorum. Tığım biraz kalın olduğu için bu zorlayabiliyor ama daha numarası düşük öreceğiniz şeylerde daha hızlı hızlı gidiyor. Bu şekilde de çok güzel bir model oldu kalın tığla. Evet, bir tur döndürdüm. İçinden geçiriyorum ve sizlere son halini gösteriyorum. Böyle. Bunu atkı kenarına geçtiğiniz zaman hem toparlanmış oluyor hem de çok hoş ve güzel bir görüntüsü oluyor. İsterseniz tersini de kullanabilirsiniz. Tersi de gayet hoş ve güzel. Örgünüzde eksik görünen, çıplakmış gibi görünen ya da potlaşmış gibi görünen şeylerin kenarlarında bu stili, bu örgü çeşidini kullanmanızı tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.